İyi ki doğdun Ada.
İyi ki doğdun Ada. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Dilek diledin mi?
Yedi yaş ha?
Dilek dile kimseye söyleme gözünü kapat. Aynı anda hepsini üflemeye çalış.
Bir.
Tek nefes.
iki, Üç.
Tuttun mu?
İşte bu.
Aa! Nice yaşlara canımın içi.
Ne tuttun ada, ne tuttun ada?
Nice yaşlara güzel kızım.
İyi ki doğdun güzel kızım benim.
Ben de öpeyim, ben de, ben de, ben de, ben de.
İyi ki doğdun anacığım.
Tutabilir misin?
Bak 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 yaptığına bak.
Oh. Oh. Minik kuşum seni de öpeyim.
Anneme bak ya. Astrolist izin ver ben de öpeyim.
Ne yapayım? O çok öyle baktı oradan öyle.
O benimle uğraşıyor.
Dayanamadım.
Adacığım ben de şöyle uzanayım. Gel kızım gel. Gel.
Aa!
Ada tamam.
Kız gel.
Al al bebeğini al.
Ben yemeğiyle uğraşıyorum.
Öptürmeyecek misin?
Yırtılmasın sonra
Kendin gel.
Pasta tabağı oradan mı vereceğim?
Başım cırır sürüyor.
Kendi kendine nasıl geliyor?
Oradan mı vereceğim pasta tabağı?